Arkadaşlar merhaba. Bugün doğum günümün akşamı. Nasıl söyleyeyim size, saç baş biraz karışmış. Kusura bakmayın. Arkadaşım burada Halit. Kardeşim bakabilecek misin bize?
Bakayım hele.
Evet.
Merhaba.
Bu videoyu hatıra olsun diye çekiyoruz ve YouTube videosuna bunu koyacağız ve siz bunu izleyeceksiniz. Şu an izliyorsunuz onu. Bugün PlayStation oynayacağız arkadaşlar. Arkaya da göstereyim size. Bakın şöyle bir PlayStation oyunumuz var. Birazdan Halit'e şimdi çakacağım arkadaşlar. Çünkü
Evet, doğum günü geçeli 15 dakika olmuş. Artık 28 yaşında.
artık 28 yaşındayım.
Evet, yaşlandı bizim dostumuz.
Yaşlandık ama olsun. Bu da gelecek peşimden. Bu da gelecek peşimden.
<laughs> Geliyorum ben.
Gelecek. Büyük Allah'ın.
Önümden gel. Sen sağda bekle, ben geliyorum. <laughs>
Arkadaşlar şimdi saat kaç kardeşim?
3'e geliyor.
3'e geliyor ve canımız çok acıktı.
Çok acıktım, uyuyamadım o kadar.
Patates yaptık. Kardeşim dedi ki Fevzi bana ne yaparsın diye. Ben de patates yapalım dedim ona. Şimdi saatini artistlik yapıyormuş. Şimdi bir dakika. Saatini bir gösterelim size. Diyor ki 5000 dolar diyor.
Ardından.
Ulan 5000 dolar saatinde ne arar lan?
Görüyor musun?
Bızık.
Görüyor musun?
Hadi bakayım.
Aynı marka.
Göster. Tamam bir dakika. Saat bu.
Görünmüyor.
Tamam oraya bakayım.
Dur, aynısını bulmaya çalışıyorum.
Ha, yalanı sen var ya yazayasın bu yalanı. Bu.
Ah.
Tamam lan. Aynısı değil.
Ya tamam bir.
Kaç para? 145 milyar. Lan yürü git.
<laughs> Ya niye satalım, giyiyoruz ya.
Satalım onu oğlum o zaman.
Al al, buldum.
Bak arkadaşlar patatesleri soydum. Bu arada elimi de kestim. Patatesleri soyarken gerçekten.
Öpeceğim şimdi, geçecek o.
Öpeceğim mi? Dın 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 dın. <laughs> Buralara hep efekt koyacağım ama bak görürsün öyle yapacağım gibi diye. Evet arkadaşlar patatesimizi de yapıyoruz. Canımız çok acıktı. Saat 3. Kardeşim dedi ki Fevzi yapar mısın? 5 yıllık kullandığım yağla yapıyorum ona. <laughs> Değişmediğim yağla. Çayımızı da yapıyorum arkadaşlar. Çaysız olmaz biliyorsunuz. Rizeli adamız biz.
Orijinal çay.
Bu videoyu da izlediğinizde bak kamera esner bak ne oluyor bak görüyor musun? Kamerası abi. Kamera ne kadar şey yaparsa. Bu oynar başlıklı kardeşim bu.
Kullanacağız onu çok.
Bu kardeşimize de araba videoları çekeceğiz şimdi. Bakalım ne zaman çekeceğiz belli değil ama.
Çekeceğiz. Yakında sinemalarda.
Tabii canım. Ah. Arkadaşlar sonunda Allah'a şükür bir patatesimizi yaptık. Biraz karışık kokulu oldu ama yapacak bir şey yok.
Bu saatte bu kadar olur.
Doğum gününde doğum günü şeyi bu kadar. Nasıl tadı?
10 numara.
Tadı güzel değil mi? Biraz bir şey oldu. Niye böyle oldu onu anlamadık. Ya çok attığımız için böyle boğuldu patatesler. Buğulama gibi oldu. Niye oldu şu an aklım almıyor. Arkadaşlar siz yorumlara yazar mısınız? Neden patates böyle oldu yani? Normal attım. Çok attığım için mi böyle boğulup da bu hale geldi? Ama büküyor adam yani. Gömüyorsun orada kardeşim. Yani görüyorum yani. Yarasın kardeşim. <laughs> Arkadaşlar böyle bir video normalde çekmeyecektim ama doğum günümde gerçekten beni realde tanıyanların, yani yüzle tanıdığım insanların bile benim doğum günümü kutlamaması ve benimle samimi olmayan insanların hikayelerinde benim bir fotoğrafımı paylaşıp benim doğum günümü kutlaması beni çok mutlu etti. Ama tanıdığım insanlar, realde tanıdığım insanlar bir mesajı çok görüp kutlamadınız ya. Belanızı <laughs> İşiniz düşmesin bana. <laughs> Dikerim sizi. <laughs> Tamam mı? Şerefsiz herifler sizi. Göreceğiniz siz. He, Fevzi iyi iken geliyordunuz. He, Fevzi neredesin Fevzi? Fevzi orada mısın Fevzi? Hadi Fevzi gidelim. Göreceksiniz oğlum. Bundan sonra anlayış devri bitti. Bitti. Beni tanımayan adamlar doğum günümü kutluyor anasını satayım ya. Beni tanımayan adam benim doğum günümü benden daha çok önemsiyor. Paylaşıyor ya. Hikayesinde paylaşıyor beni ya. Arabamı tamir eden motorcu abim, Barış abim hikayesinde paylaşıyor beni ya. Bir samimiyetim yok adam. Ha, samimiyetim var. Ama gezmiyorum yani sonuçta. Benden büyük bir abim. O bile bunu düşünüp paylaşıyor. Arkadaşlarım ise bir mesajı çok görüp beni realde tanıyan arkadaşlar bunu yapmıyor. Tamam, göreceksiniz. Göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi odaya geldik. Halit'le beraberiz. Şimdi bu yatıyor hıyarası. Bakın.
Ben uyuyorum geri. İyi geceler. Sofrayı da temizledi, etti. Eline koluna sağlık. Yemeğimizi de yaptı.
Doydu mu kardeşim?
Doydum vallahi.
Doymadıysan yedireyim sana.
Yok be. <laughs>
Of. Günaydın arkadaşlar. Tıraş olmaya gideceğiz. Bugün bir tıraş olalım abi. Şu yanlarımızı bir tıraşlayalım. Bir insana dönelim, sakalları bir düzeltelim. Bugün güzelleşmemiz lazım abi. Arkadaşlar şu an Esat'ın arabasındayım. Esat uyuyor. Ben bir tıraş olayım dedim. Çünkü çok kötü karıştı bu saçlarım kenarlarım filan. Bir kendime geleyim abi yani. Esat'ın arabasında şu an var ya, depo sıfırda anasını zaten. Yolda kalırsam var ya eyvah yerim ha. Şuna bakın. Ha buna bakın, ha buna. Ha buna bak. Sıfırda anasını satayım. Allahu Ekber. Esat, Esat, Esat. Canım Esat. Koyayım o güzel gözlerini seveyim. Esat'ım oy Esat. <laughs> Arkadaşlar geldik kuaföre. Bizim Burak abi. Burak abi tıraş edecek bizi. Abi.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar saç konusunda gerçekten Samsun'da yani güzel kesebilecek güvendiğim tek kişi yani. Onu söyleyeyim yani. Yani böyle şöyle söyleyeyim yani kişiler var ama yani ilk bu abiye ben tıraş oldum. O saçlara baksana bok gibi oldum ananı avradını, bu nedir la? Kombinim de çok alakasız yani. Kahverengi mor, alttan mavi, ne yapmış bilmiyorum. Yataktan kalktığım gibi geldim. Arkadaşlar şimdi tıraş olacağız abi. Ne tıraş olmak istiyorum biliyor musun? Şerefsiz tıraş olmak istiyorum abi.
Tamam.
Bana bir şerefsiz tıraş yapar mısın? Benim tıraşımın adı şerefsiz tıraş abi.
Tamamdır. Okey.
Tamam abi. Ben şerefsiz tıraşı istiyorum. Sen zaten mükemmel bir şekilde onu bana yapıyorsun. Arkadaşlar siz de şerefsiz tıraş olmak istiyorsanız bu tıraştan sonra buraya gelebilirsiniz yani. Benim adımı verin, deyin ki Fevzi abi şerefsiz tıraşı oluyordu deyin. Ya da Fevzi kardeşim şerefsiz tıraşı oldu diye. Gelin abi bak sizin, abi bak Burak abi kamera seni şu an okudu. Sen nereye gidersen oraya dönecek bak. Bak. Ah dur beni değil seni şey yaptım. Arkadaşlar gerçekten güzel bir tıraş olacak. Neyse buraları istediğimizi kırparız zaten bizim şey. <laughs> Mal bizim ama. Abi vallahi abi yanları diyorum ya mesela bozulmayacak şekilde sıfır ya da alabileceğimiz kadar yukarıdan alalım abi. Ya ayarında yani. Hani sen diyorsun ya en şekil nasıl yapabiliyorsun öyle yapalım. Bir de şey abi. Üstleri de abi sadece önler. Sadece önleri kısaltalım.
Tamam.
Tamam abi. Evet arkadaşlar şimdi dozerleyeceğiz anam bunları. Yanlar sıfır olması lazım. Şerefsiz tıraşımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buraya geldiğinizde abi ben şerefsiz tıraş olmak istiyorum diyorsunuz. Burak abi hiç konuşmuyorsunuz, o hallediyor. Hiç konuşmanıza gerek yok. Bak yok abi şuraya kes buraya kes demeyeceksin. O oturacak kalkacak, bitti. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yakaya beni şu an abi. Yapıyor bana. Oh. Buram buram oh mis gibi. Nasıl oldu tıraş? Açıldım değil mi arkadaşlar? Saç sakal. Burak abi bir şey söylemek istiyor musun yani şimdi? Şerefsiz tıraşı bitmiştir arkadaşlar.
Saatimiz.
Evet, teşekkür ederim. Arkadaşlar tıraşımız bitmiştir. Şuna bir bakın bak. Bak.
Gerisi sizde yani. Kim bu abi? Bu adam yani. Geliyorsunuz buraya, yapıyor size şerefsiz tıraşını. Arkadaşlar şimdi tıraşımızı olduk, eve gidiyoruz. Fena bir tıraş oldu ha. Arkadaşlar Esat'ın arabasının mazotu bitti, yolda kaldık anasını satayım. Ya ben anlamıyorum. Bu çocuk buna niye koymaz yani? Şaka gibi. Şuna bakar mısın ya? Şuna bakar mısın? Ah. Kaldı yola anasını satayım. Kaldık. Lanet olsun. Kaldık yola. Ah. İyi ki de boşluk yer var da girebildik yani. Ha bu lanete. Şimdi biz dokacağız şey. Abi yemin ediyorum ya var ya, bırakıyor onu hepten sıfıra. Sıfıra bırakıyor onu ki aman yani. Aman kardeşim benim, güzel kardeşim. Akılsız bir şekilde yemin ediyorum. Harbi sabahın köründe yolda kaldık abi. Ah. Halit geldi kurtardı bizi.
Evet.
Bir şey diyeyim, sen arabayı da halletmen lazım ama.
Tam şimdi onu bırakıyorum. Uğraşıyoruz arabalarla böyle.
Of. Yemin ederim ya. Ama o önemli kanka.
Vallahi.
Gerçekten.
Hallettireceğim.
Bunu hallet de akşam şimdi işimiz olabilir de.
Farklı araba alırız.
Aynen. <laughs> Hadi görüşürüz, haberleşiriz o zaman.
Görüşürüz kanka.
Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şu an kahvaltıya gidiyoruz. Esat'la beraberiz. Şöyle göstereyim size.
Saçım, başım, her yerim karıştı birbirine.
<laughs> Ya ben çıkıyorum.
Ya bak ben çıkıyorum arkadan. Hazırlanamadım diyorum sana ya.
<laughs> Bu videoların hepsini koyacağım bu arada arkadaşlar.
Atakan!
Nasıl?
Niye bunu yaparsın?
Arkadaşlar gerçekten bugün inşallah çok güzel bir gün olacak diye ben gerçekten sevinçten uyuyamadım yani. Sabahın köründe kalktım. Yani biliyorsunuz ya, tıraş oldum falan filan. Çok önem verdim kendime. Kahvaltıya gidiyoruz, kahvaltıya. Söyle bakayım abi.
Duygu ve düşüncelerim, duygularım darmadağın anlayamazsın. Bendeki siz de orada taşıyamazsınız arkadaşlar. Tıraş olmadan önce böyle.
Bir de tıraş olduktan sonra çekeceğiz onu.
Olduktan sonra siz beni bir de tıraş olduktan sonra görün.
He.
Tabii. Mecbur.
Yani arkadaşlar ben oldum tabi, sabah biraz erken kalktım. Evet arkadaşlar, bu da arkada Yağmur.
Ya çıkmak istemiyorum ya.
<laughs> Al kanka. Al. Ne diyeceğim?
Kardeşim. Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar.
Biliyorum. Ezan okunuyor ama.
Onu gören korkar. Bilin bakalım bu nedir? Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım sana. Senin gibi
Evet. Esat, duygu ve düşüncelerini alalım. Geldik kahvaltı yapmaya.
yine bir kahvaltıya geldik ama sıkıntımız var. Dakika sıkıntımız var.
<laughs>
İnşallah 13 saniyede yemek yiyip kalkacağız buradan.
13 saniye.
Evet, benim saat zamanımı karıştınız, yine bok yedik. Her zamanki gibi.
Ben size üç demiştim.
Yani nereden bile
Arkadaşlar şimdi bu kafede reklam da çekeceğiz. Hem de kahvaltımızı yapacağız. Yağmur şimdi bir şeyler söylüyor. Ne söylüyorsun kanka?
Beni dinlemiyorsunuz ya, o yüzden diyorum.
Yağmur sinirlendi arkadaşlar. Nereye istiyordu biliyor musunuz? Allah için. Şu masaya bak, dur. Şunu bir kapatayım. Şu masa var, şu. Abi güneş vuruyor. Sizce Allah aşkına siz yorum yapın. Güneş vurunca şeyler güzel gözükmez. Patlar, ışık patlaması olur. Ama burada net gözükür. Yanlış mı?
anlamıyorum.
Millet. Kadınlar uzanmadan
Anlamıyorum. Neden böyle bilmiyorum. Bak siz yorumlarda yazın, Yağmur'u linçleyin abi. Yağmur'u linçleyin abi. Tamam. Arkadaşlar buradan sonra da Esat beyefendi tıraş olacak.
patlatacak.
Patlatacakmış, tıraş olacak. Telif atar senin videona.
Misal kaza bela bunun videosu işte bir anda kaza bela 5 milyon izlendi.
Patladı ha.
Kaza bela. Paranın anasını siker.
Evet. <laughs>
Şarkı da bunu siker sahibi.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Üf. Oğlum bu duman nedir lan?
Magellan Online.
Harbi mi? <laughs> Kardeşim sen niye geldin ya? Allah Allah.
Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu?
Niye?
Ne oldu? Söylesene abi. Bir şey mi oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Nasıl lan oldu bak bak lan. Lan oldu lan. Bir şey mi oldu? Bir şey yok.
Beni çekiyor ha. Fevzi bunu aldım masaya geç.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün size nargile yapmayı öğreteceğiz. Merhaba arkadaşlar.
Bu böyle nargileye güzel üfler misin?
Üfleriz.
Üf be, yemin ediyorum ya.
En büyük bilmiyorum ama çok büyük kardeşim.
Ne diyorsun la sen? Kanka buna bir üfler misin böyle içine? Üf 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 üf. Bir şey diyeceğim. Gerçekten kardeşim bu kadar yakışıklı olmayı nerede başarabiliyorsun ya?
Sen güzel baktığın için öyle kardeşim.
Ya baksana ya.
Teşekkür ederim.
Abi bir şey, gömleğin çok iyi bu arada.
Hediye edeyim.
Allah razı olsun, bana olmaz o. Yağmur Hanım, bu gece için ne düşünüyorsunuz?
Bu gece rakıya geldiğimde sanki pavyona geldiğimi hissediyorum. Işıklardan, ambiyanstan dolayı sanki pavyondaymışım gibi. Onun dışında her şey mükemmel.
Tamam, bizim için ne diyorsun peki? Bu ortam için ne diyorsun?
Ha, ortam. Erkolarla rakı keyfi.
<laughs> Esat, Esat, bu gece için sen ne diyorsun kardeşim?
Bu hayatın acısını, bizi üzenin bacısını.
Öyle mi? Arkadaşlar merhaba. Dün akşamın sabahından videoyu tamamlamak için şimdi konuşma yapayım. Gerçekten doğum günümde benim yanımda olan o dün akşamki gördüğünüz arkadaşlarımdı. Hepsinden Allah razı olsun. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Doğum günümde de beni yalnız bırakmadılar. Yani çok mutlu bir gece geçirdik. Yani söylemesi nasıl söyleyeyim? Yani benim yanımda olanın ben de sonuna kadar yanındayım. Bu videoyu da bu arada beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olursanız ayrı ayrı mutlu olurum. İyi ki varsınız. İyi ki beraberiz. Çok teşekkür ederim.